Merhaba arkadaşlar, bir görevde daha birlikteyiz. Arkadaşlar bugünkü yapacağımız görev e, Dünya Şansı Solerien İkramı isimli görev. Arkadaşlar bu görev e, Dünya Şansı görevlerinin hepsi e, çok fazla tecrübe vermekte. İsterseniz buna da bakın. on dört bin yedi yüz altmış tecrübe vermekte. Arkadaşlar bu yapacağımız, yaptığım görevler şu an ben bitirmiş haldeyim. E, yirmi saatlik süre sınırı olan bir görev. Ben şu an, e, on sekizinci ya on dokuzuncu saatteyim. Ya, yaklaşık bir kırk dakika önce bitirdim. Arkadaşlar bu görevde İmparatorluk Kanyonu'na girmeniz gerekiyor ve İmparatorluk Kanyonu'nda bulan, bulunan üç boss'u keserek, e, kanyonu, e, başarılı bir şekilde bitirmeniz gerekiyor. Bunu yaptığınız takdirde görev otomatik olarak tamamlandı, e, tamamlanmış olacak. Sadece size, e, görevi teslim etmek kalacak. Şu an ben bitirdim arkadaşlar. Teslim etmesi kaldı. Şimdi diyelim ki İmparatorluk Kanyonu'na nasıl gireceksiniz? Arkadaşlar klavyenin G tuşuna, pardon G tuşuna bastığınızda klan şey açıldı. T tuşuna bastığınızda, e, ayarlar, grup ayarları geliyor. Burada arkadaşlar İmparatorluk Kanyonu'na geldiğinizde şurada, e, bak mesela ba-, başvurulmadı yazıyor. Başvur dediğiniz takdirde, e, girme şansınız oluyor. E, sanırsam beş kişi daha, e, tamam bulunduğu, e, beş kişi daha başvurduğu zaman size otomatik olarak, e, bir ekrana yazı gelecek. Kabul ettiğiniz takdirde parti, hepinize bir parti olarak, hepinizin ortak bir partisi olarak, e, kanyona giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, kanyona neden parti olarak giriliyor? E, kanyona şu yüzden parti olarak giriliyor. Çünkü oradaki, e, mobları tek başınıza kesemezsiniz. Artı, e, bossların, e, güçleri sizden kat kat ve daha fazla. Parti olarak bile genelde çok zor kesilen bosslar. Yaklaşık tek bir boss on dakikayı buluyor. E, tek girmeniz durumunda her türlü, e, kanyonu terk etmek zorunda kalırsınız. E, bu görevi ben bitirdim arkadaşlar. Şimdi vermesi kaldı. E, burada Northshire Dance isimli, e, kişi, e, yeşil olarak belirtilmiş arkadaşlar. Tıklıyorum ve bize otomatik bir rota çiziyor. Bakalım neredeymiş, yakında mı? E, kendisi şuradaymış. Gidelim arkadaşlar yanına. Yalnız, e, pete binip de gitsem çok daha hızlı olacak gibi. Gidelim. Tekrar tıkladım arkadaşlar. Otomatik olarak gitsin.
Arkadaşlar e, şöyle bir şey de var. E, görevin süre sınırı yirmi saat olmasına rağmen eğer yapmadığınız veya iptal ettiğiniz zaman e, bir gün sonra e, bir gün sonra tekrar alabiliyorsunuz. Bu yönden sıkıntı yaşamazsınız yani. Tekrar tekrar yapabilirsiniz. Ben görev vereyim arkadaşlar. Bu sefer de Rosary sarı geldi gördüğünüz gibi. Tıklayıp veriyorum arkadaşlar.
Konuşalım mı biraz?
Ve evet arkadaşlar, e, bu görevde bu kadar. Başka bir görevde görüşmek üzere.
Abla sen bir sağ tarafa geçsene.